9 Şubat 2025 Pazar. Okan Güray Bülbül, Akşam Gazetesi. Annelere bakıcı desteği 510 Euro'ya yükseltildi. Evinde bakıcı istihdam edip kendisi çalışan ya da çalışmaya dönecek annelere verilen bakıcı desteği 325 Euro'dan 510 Euro'ya çıkarıldı. Projeyle kadınların istihdama katılımının artırılması hedefleniyor. Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortaklaşa finanse edilen Eğitimli Çocuk Bakıcılarının Teşviki Yoluyla Kayıtlı Kadın İstihdamının Desteklenmesi 2 projesindeki destek oranları artırıldı. Kadınların doğum ve çocuk bakım sorumlulukları nedeniyle çalışma hayatından uzaklaşmasının engellenmesini ve istihdama katılmalarını hedefleyen destek, 2024 yılı Aralık ayından itibaren aylık 325 Euro'dan 510 Euro'ya çıkarıldı. 2019 yılı Aralık ayında başlayan proje çerçevesinde 4 A'lı sigortalı olup evinde bakıcı istihdam eden annelere destek veriliyor. Kimler yararlanabiliyor? Annelerin destekten yararlanabilmesi için 0-24 ay arasında çocuğu olması, İstanbul, Ankara veya İzmir'de ikamet etmesi, çocuğuyla aynı adreste oturması ve tam zamanlı ya da kısmi süreli 4 A'lı yani SGK'lı sigortalı çalışan olması gerekiyor. Diğer yandan projeden destek alabilmek için bakıcının da bazı şartları sağlaması gerekiyor. Bu şartlar arasında 18 yaşından büyük olmak, anne ve çocukla aynı şehirde ikamet etmek, anne ya da babayla birinci dereceden akraba olmamak, 0-36 aylık çocuk bakımını kapsayan MEB, İşkur, MYK veya üniversite onaylı sertifika ya da lise ve üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun olmak yer alıyor. Kısmi süreli çalışan anneye de veriliyor. Projeden destek almak için annenin mutlaka tam zamanlı çalışması gerekmiyor. Kısmi süreli çalışan annelere de destek veriliyor. Yalnızca destek tutarı farklılaşıyor. Tam zamanlı çalışıp tam zamanlı bakıcı istihdam eden annelere aylık 510 euro destek verilirken, yarı zamanlı çalışıp yarı zamanlı bakıcı istihdam eden annelere 255 euro destek veriliyor. Diğer yandan bekar veya özel gereksinimli çocuğu olan anneler için bu tutar 50 euro artırılıyor. E-Devlet'ten başvurulabilir. SGK şartları taşıyan annelere herhangi bir uzatma olmazsa bu desteği Haziran 2025'e kadar verecek. Bu çerçevede projeden yararlanmayı düşünen annelerin elini çabuk tutması gerekiyor. Projeye başvurular E-Devlet üzerinden yapılabiliyor. Ön kayıt sonrası gerekli belgelerin hazırlanması sonrası proje ofislerinde kesin kayıt yapılıyor ve sonrasında ödeme ve sigorta bildirimlerinin yapılması sonrasında destek annelere ödeniyor.
3500 kişi yararlanacak. Proje şu an itibarıyla İstanbul, Ankara ve İzmir'de uygulanıyor. 3 ilde toplam 3500 anneye destek verilecek. İstanbul'da 1650 tam zamanlı, 100 yarı zamanlı, Ankara ve İzmir'de ise 825 tam zamanlı, 50 yarı zamanlı çalışan anneye destek verilecek. Toplamda annelere 13 milyon 365 bin euro destek sağlanacak. Halihazırda kontenjan dahilinde başvuru yapılarak projeden yararlanmak mümkün. Kontenjanlar dolmuş durumda değil. 2100 işveren ve 2100 işçiye 10 milyon euro. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesi Women Up 2 başvurularının devam ettiğini belirterek, projeden 2100 kadın işverenle 2100 kadın işçinin faydalanacağını hatırlattı. Bakan Işıkhan, sosyal medya hesabındaki yazılı açıklamasında güçlü bir Türkiye için kayıtlı istihdamının daha da artırılması gerektiğini belirterek şunları söyledi. Bu proje kapsamında aylık destek miktarı 20.745 lira, proje kapsamında verilecek toplam destek tutarı ise 10 milyon euro yani 372 milyon 812 bin lira oldu. Işıkhan'ın projeye ilişkin paylaştığı görselde de İstanbul, Ankara, Aydın ve Samsun illerinde faaliyet gösteren kadın işverenlere istihdam edecekleri ilave kadın işçi için hibe desteği sağlıyoruz ifadelerine yer verildi.